Evet sevgili seyircilerimiz, bir kırık testi okumaları gününden daha herkesi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı sizlerin, bizlerin ve bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Geçen haftaki şeytan ve günümüz takipçileri konusundan sonra bu hafta sizlerle yakında uzağı yaşayanlar ve kesintisiz aksiyon isimli gene hizmet erlerini, aslında bütün müminleri fakat daha çok biz hizmet erlerini et, ilgilendiren bir konuyla bu hafta beraber olacağız. Şöyle bir soru sorulmuş hocamıza. Büyük zatların asrında ve hatta onların yakın çevresinde neşet ettiği halde onlardan istifade edemeyen insanların sayısının tarih boyu küçümsenmeyecek derecede olduğu görülüyor. Bunun sebepleri nelerdir? Böyle bir duruma düçar olmamak için nasıl bir tavır sergilenmelidir? Cevap: İnsan bazen bakış açısını ayarlayamadığından, bazen bir kısım şartlanmışlık ve ön yargılarından, bazen de içine düştüğü kıskançlık ruh halinden dolayı yanı başındaki paha biçilmez değerleri görüp takdir edemeyebilir. Hatta takdir etmek bir yana o değerlere karşı acımasız ve insafsız bir hasım kesilebilir. Siz isterseniz bunu yakın körlüğü olarak isimlendirebilirsiniz. Evet sevgili seyircilerimiz, hocamız e, bu soruya verdiği cevapta insanların e, her büyük zatın, e, bütün peygamberler başta olmak üzere sonrasında gelen büyük zatlarında yaşadığı bir sıkıntıdan insanoğluna bahsediyor. E, yani çevresinde çok yakın olmalarına rağmen e, kabul gör, kabul etmeyen e, insanlar vardır. Hani bunun sebebi nedir diye. Bunu en başta yakın körlüğü ismiyle adlandırıyor hocamız. Ve bunun e, en birinci sebebi de e, gene aslında yani çok insanoğlu için önemli bir problem olan çekememezlik, hazımsızlık, yani kendini beğenmişlik. Neden o, neden ben değil veya neden bir başkası değil de neden o gibi e, sıkıntılardan dolayı insanın kabul etmediğinden bahsediyor. Bununla alakalı e, hocamızın bize çok sık anlattığı bir örnek e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, malumunuz yanında e, birçok e, insan bulunmasına rağmen akrabalarından, ailesinden e, iman edenlerle beraber iman etmeyip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ciddi düşmanlık yapanlar da olmuştur. Bunlardan bir tanesi de öz amcası Ebu Leheb'dir. Ebu Leheb Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün güzel e, huylarına, e, yönlerine, e, çocukluğundan itibaren aynı evde bulunmalarından e, mütevellit şahit olmuştur. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi vefat ettiği zaman cariyesi Süveybe Hatun'u Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a süt anne olarak vermiştir. Süt annelik yapması için. Ve daha sonra ilerleyen dönemlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki kerimesiyle kendi iki oğlunu nikahlamıştır. Yani çok ciddi bir yakınlık içindedir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber. Fakat buna rağmen peygamberlik vazifesi geldikten sonra e, inkar eden, inkar ettiğiyle de kalmayıp Peygamber Efendimiz'e ve diğer Müslümanlara çok ciddi sıkıntılar yaşatan insanlardan biri olmuştur maalesef. Bununla beraber neden böyle bir nasipsizlik ya da nasıl bir kötü huy buna sebep olabilir? Gene bu paragrafta onu anlatıyor hocamız. Cenab-ı Hakk'ın kendilerini çok büyük hizmetlerde istihdam buyurduğu kişilerde onca takdir edilecek faaliyetlerine rağmen kimi zaman yakın çevrelerindeki bazı kimseler tarafından tahkir ve tezcif görebilir. Hatta onların ihanet ve düşmanlığına da maruz kalabilirler. Bunun en önemli sebebi de husumet duyan o kimselerin kaderin hükmüne rıza göstermemeleri, hakkın takdirini kabullenmemeleri, hazımsızlık ve çekememezlik girdabına kapılıp gitmeleridir. Halbuki insanın mazhar olduğu bütün imkan ve kabiliyetler hakkın takdiridir. Bu mevzuda hüküm tamamen ona aittir diyor hocamız. Bununla alakalı gene biz hizmet erlerine son dönemde uzun bir dönem oldu gerçi. Birçok insanın yaşadığı bir sıkıntı, anne babası, kardeşi, yani çok canım dediği insanların şu dönemde maalesef farklı sıfatlar yapıştırdığı ve hani kimini ihbar ettiği, kimini işte duyuyoruz evinde barındırmak istemediği, yani çocuklarına, torunlarına bile bakmak istemediği zamanlar yaşıyoruz. İşte bu neden diye insanın çok canı yanıyor ve bunu sorguluyor. Bunun aslında çok güzel bir cevabı. Yani e, hak yolunda giden insanların tarih boyunca Hazreti Adem'den bu yana e, hep yaşadığı bir olay. Yakınındaki, en yakınındaki insanlar e, hakikati göremeyebilirler. Yakın körlüğüne düçar olabilirler. Bunun sebebi de çekememezlik, e, Allah Teala'nın kaderine razı gelmemek, hükmüne razı gelmemek gibi e, kıskançlık ve enaniyet gibi gene tehlikeli huylardan dolayı bunun e, mevcut olduğunu görüyoruz biz maalesef. Bunu üzülmek değil de e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı sıkıntılardan bir payda biz nasiplendik diye e, belki de inşallah onun yolunda gittiğimize bir delil olur diye e, belki de ümitlenmek, e, sevinmemiz gerekiyor diye düşünüyorum sevgili seyircilerimiz. Bununla alakalı gene hocamız güzel bir örnek vermiş bize. Küçüklere büyük vazifeler. Şimdi kabullenilmemesinin sebebi Allah'ın küçük insanlara da büyük vazifeler yaptırabilir kaidesini düşünmediğinden veya buna inanmadığından dolayı. Biz biliyoruz, inanıyoruz ki bizler çok basit, çok sıradan günahkar insanlarız. Fakat Allah Teala bizlere bu işi yaptırarak bize şeref veriyor. Yoksa bizim bu işi yapmamızla bu iş güç kuvvet kazanıyor değil. Çünkü biz olmasaydık belki çok daha güzel olurdu. Veya biz olmasak muhakkak devam ettirecek birileri muhakkak bulunacaktır. Yani olmazsa olmaz olan burada biz değiliz aslında, bu iş. O yüzden bizim bu işe dört elle sarılmamız kendimiz için, yani kendi kendi insanlığımıza şeref katmak içindir diye düşünüyorum. Burada küçüklere büyük vazifeler diye bir başlık altında İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir olayını, hikayesini anlatmakta hocamız bize. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin şu dörtlüğünü birçok birçoğumuz biliriz. Hakkı gel sırrını eyleme zahir, olayım derisen bu yolda mahir, harabat ehline hor bakma şakir, defineye malik viraneler var. Dörtlüğünü birçoğumuz duymuşuzdur sevgili seyircilerimiz. Bunu şöyle bir nükteyle anlatıyor hocamız. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Şakir ve Zakir isimli iki tane evladı var. Bu iki evladın, evladından Zakir olan, ismi Zakir olan işte babasıyla beraber Allah'ı anan, zikreden, ismin, isminden de anlaşılacağı gibi zakir bir insan. Şakir ise iyi bir insan fakat bir süre sonra işte meyhanelere düşen, çok sık içki içen, böyle çok fazla ayık gezmeyen bir insan haline geliyor. Tabi İbrahim Hakkı Hazretleri evladının bu halini görüp üzülüyor ama bir gün Zakir'le beraber bir yere giderken Şakir'in bulunduğu meyhaneye giriyor. Orada sızmış olduğunu görüyor ve meyhane sahibine bütün borcunu kapatıyor Şakir'in. Daha sonra çıkıp gidiyor. Şakir uyandıktan sonra babasının gelip bütün borcu kapattığını öğrenince çok mahcup oluyor, çok utanıyor. Bununla beraber hemen babasını aramaya koyuluyor. Bunun sonrasında işte babası Şakir'le Zakir'i küçük bir imtihana tabi tutuyor. Zakir çok böyle hani tereddütte babasının söylediği şeyi yapmayı hemen kabul etmiyor ve yapamıyor. Fakat Şakir hiç tereddüt etmeden onu yerine getiriyor ve bununla beraber Şakir'in hani öldükten sonra hani çok yüce bir insan olduğunun anlaşıldığı bize anlatılıyor. Bunun üzerine defineye malik viraneler vardır, kimseyi hor görme diye babası oğluna nasihat veriyor. O yüzden bizim e, bilemeyiz yani kimin e, ne kadar ihlaslı olduğu, hak katında ne kadar kıymeti olduğu bilemeyiz. Bilemediğimiz gibi bizi de ilgilendirmez aslında. Yani şunu düşünmeliyiz. Eğer Allah Teala benim gibi bir kula, benim gibi günahkar bir kula e, böyle işler yaptırıyorsa, e, Yani herkes çok daha güzelini yapar diye e, başkalarını kendinden çok daha üstün tutmak e, lazım ki e, yakındaki güzellikleri e, görememe körlüğüne düşemez, düşmesin insan. Bununla beraber e, sorumuzun ikinci kısmında e, zulmün ilelebet devam etmeyeceğiyle alakalı bir e, başlık vardı. Onu paylaşmak istiyorum. Sorudaki ikinci hususa geçecek olursak, kendilerini Allah rızası için hizmete adamış samimi ruhlar, tenafüsü yani Allah yolunda yarışı yanlış anlayan, rekabet hissiyle hareket eden ve sonunda bu alemde yalnız biz varıp deyip kendilerinden başka hiç kimseye hayat hakkı tanımayan insafsız zalimler tarafından iç içe daireler halinde bir kuşatmaya alınabilirler. Fakat bu durumun ilelebet sürüp gitmesine ihtimal vermek mümkün değildir. Zira zulüm hiçbir zaman uzun ömürlü olmamıştır. Allah zalimi imhal eder, mehil verir. Fakat ihmal etmez. Ve e, bir ayet-i kerimede Ali İmran suresinde ve bu sevinçli ve kederli günleri biz insanlar arasında döndürüp dolaştırırız diye e, devam ediyor. E, şunu unutmamak lazım ki dünya sürekli devir eden, dönen bir e, varlık. Bununla beraber içindeki insanoğlunun da e, şeyinin sürekli değiştiği, hani e, bugün ağlıyorsan yarın gülersin veya bugün bir diğeri gülüyorsa yarın ağlayabilir. Ayet-i kerimede de hani günleri diyor döndürüp dolaştırıyoruz diyor insanların arasında. Bir gün ona gün gülüyor, bir gün diğerine gün gülüyor. O yüzden insanoğlu hiçbir zaman, özellikle bizim şu an <clears throat> sıkıntı içinde bulunan hizmet erlerine bir öğüt aslında burada. Hiçbir gece sonsuza kadar devam etmez. O gece gündüze de dönecektir inşallah. Ama hiçbir gündüz de sonsuza kadar gece olarak devam etmez. Allah'ın imtihanı her an insanoğlunun başına gelebilir. Bundan dolayı hocamız bize e, nasihat ediyor ki e, mümin e, rahat zamana aldanıp rehavete kapılmamalı ve sıkıntılı zamana kapılıp da ümitsizliğe düşmemeli. Fakat her zaman rahat zamanda sıkıntılı zaman için bir plan, proje, bir çözümü bulunması lazım yani. Sıkıntılı zamanda e, hani şimdi işi yapamıyoruz, devam etmeyecek de, diyemez, dememesi gerekiyor diyor. Ve devamında sürekli ve kesintisiz aksiyon diye bir başlık paylaşmışlar. Böylece inanan gönüller ömrünün her anını daimi bir ameli salih yörüngesi, yörüngesinde değerlendirmeli, gecelere gündüz aydınlığı, kışlara bahar sıcaklığı taşımalıdır. Haddi zatında iman, insana her durumda ve her şartta imkan ölçüsünde ameli salih mükellefiyeti yüklemektedir.
Ee, bununla beraber hani hiçbir şekilde ümitsizliğe kapılmayacak, evet. Ve bununla beraber sürekli e, bir hareket halinde bulunacak ki insan e, işleyen demir ışıldar diye bir atasözümüz var. Hepinizin malumudur e, sevgili seyircilerimiz. E, bununla beraber son bir paragraf daha paylaşmak istiyorum. Günlük ibadet hayatımız nasıl Cenab-ı Hak tarafından böyle bir takvime bağlanmış, bir boşluk bırakılmamışsa, İnsanlık yolunda yapılacak hizmetlerde de haftalar, aylar, mevsimler ve hatta seneler böyle bir aksiyon anlayışıyla taksim edilmelidir. Bu mevzuda her mümin adeta bir strateji uzmanı gibi çalışmalı, kendisi, ailesi ve yaşadığı toplumu adına yapabileceği işleri belirlemelidir. <clears throat> Böylece o kendi hayatiyet ve üretkenliğini de korumuş olacaktır. Zira atalarımız işleyen demir ışıldar demişlerdir. O halde paslanıp küflenmeden daima parlak kalabilmenin yolu sürekli faaliyettir. Ee, Allah Teala insanoğluna baktığımız zaman e, namazda olsun, diğer ibadetlerde hani e, şu zaman yapın ondan sonrası serbestsiniz dememiş bakın. Hep böyle e, belirli vakitlere ayırmış. Çünkü burada insanoğlunu bizi bizden daha iyi tanıdığı için kendimizi rahata ve rehavete sevk etmememiz için, canlılığımızı, diriliğimizi devamlı koruyabilmemiz için böyle vakitlere paylaştırmış Allah Teala ibadetleri. Bizler de hani bunu bilip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hani bir günü diğerine eşit olan zarardadır hadis-i şerifince hani her günümüzü, her anımızı e, hareket içinde, aksiyon içinde fakat amel, salih amel içinde geçirmeye gayret göstermemiz lazım. Ve bununla beraber hani ibadetlerimizi nasıl zamanlara taksim ettiysek bununla beraber hizmetimizi de mevsimlere, zamanlara taksim edip her dönem için, her yaş için, her grup ve kesim için farklı bir hizmetimizin olması gerekmektedir sevgili seyircilerimiz. İnşallah Rabbim hiçbirimize yakınındaki güzellikleri görme körlüğünü yaşatmasın. Her zaman kalbimiz, gözümüz, kulağımız açık, uyanık müminlerden olabilmeyi nasip etsin. Ve her birimize kesintisiz aksiyon hayatını nasip etsin diyorum sevgili seyircilerimiz. Bir diğer hafta görüşmek üzere. Şimdilik programımızı sonlandırıyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum.